Evet, şu anda köyün yüksek dağlarında bir yerdeyim. Rakım yaklaşık olarak deniz seviyesinden bir 800 metre yüksekteyim şu anda. Acayip soğuk var burada. Dağlar ıslık çalıyor adeta. Rüzgar sesinde. Mistik bir hava. Soğuk bir hava olmasına rağmen gene de güneş var yani. Ama rüzgar full devam ediyor. Hususuz fırtına. Rüzgar aynı zamanda soğuk. Full. Tarihi Gayıkben yolu. Çöpçübaşı yolu olmuş oluyor. Aynı zamanda Kovuk yol diye adlandırılıyor eski rivayetlere göre.
Kimi yerde 1 metre veya 2 metre, 1 metre, 1,5 metre civarında derinlik mesafesi var yolun. Zamanla suyla birlikte oyularak derin bir vaziyet haline gelmiş vaziyette. Şu ana kadar yabani hayvanlar buradan hiç işlememişler. Kaba kayalık. Karşı civar inküne mekan oluyor. Görünürde hiç fındık gözükmüyor diyecektim ki. Evet, burada bir tane var. Ama kardan etkilenmemiş, siyahlanmamış yani uç kısımlar. Bazılarında uç kısımlar siyahlanmış oluyor. Bu da yaprağın altında kalma avantajı. Siyahlananlar dışarıya maruz kalanlar. Mesela bu da kurtulmuş. Polenler dökülmüş. Anda bahar olduğuna inanarak açmışlar. Ama bir anda bildiğimiz kış ayına maruz kalmışlar tekrar. Açmasıyla dökülmesi bir olmuş desek yeri var kiminin. Pamuk gibi. Rüzgar ve karla birlikte dökülmüş.
Evet. Yapraklarının ağırlığına dayanamayarak karla birlikte çökmüşler aşağıya. Mekan çökçü geçmekte. Dağların yükseklerinde bir mekan. Rakım yaklaşık 700 ve 750 metre civarı. Ama cevizler full yanmış. Dağların rüzgar sesi ayrı bir orkestra misali. Yapraklar yaklaşık 5 santim civarı büyümüş vaziyette. Ama karla birlikte aynı zamanda yanmış, solmuş.